Ankara Büyükşehir Belediyesi Kent Estetiği Dairesi Başkanlığı İhale ve İdari Hizmetler Şube Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu 2024'e 113-3302 ihale kayıt numaralı Ankara Geneli Muhtelif Alanlarda Kullanılmak Üzere Halı Alım İşi ihalesini gerçekleştireceğiz. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesi gereğince açık ihale olarak elektronik ortamda yapılacaktır. İhalemiz için teklif verme saatine kadar toplam 16 firma doküman indirmiş olup teklif veren firma sayısı 9'dur. İhalemizin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. 26 milyon 900 bin Türk Lirası. 26 milyon 900 bin Türk Lirası. Firmaların sıra numaralarına göre tekliflerini açıklıyoruz. Bir sıra numaralı teklif sahibi Akbayır Elektrik İnşaat Proje Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. 23 milyon 330 bin Türk Lirası. 23 milyon 330 bin Türk Lirası. 700 bin Türk Lirası tutarında teminat yatırılmış. 05.05.2025 geçerlilik tarihi. Uygun. Yeterlilik bilgileri tablosu da ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler ve teminatın referans numarası bilgisi sunulmuş. 2 sıra numaralı teklif sahibi Human Mühendislik Mimarlık İnşaat Taahhüt Anonim Şirketi. Teklifini açıyoruz. 24 milyon 450 bin Türk Lirası. 24 milyon 450 bin Türk Lirası. 750 bin TL tutarında teminat yatırılmış. 30.04.2025 geçerlilik tarihi. Uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler sunulmuş. Geçiş teminat mektubunun referans numarası bilgisi sunulmuş. 3 sıra numaralı teklif sahibi Ankara Net Mobilya Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. 24 milyon 300 bin Türk Lirası. 24 milyon 300 bin Türk Lirası. 770 bin TL tutarında teminat yatırılmış. 07.04.2025 geçerlilik tarihi.
Uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler sunulmuş. Geçiş teminat mektubunun referans numarası bilgisi sunulmuş. 4 sıra numaralı teklif sahibi Bacanlılar İnşaat Taahhüt Ticaret Anonim Şirketi. Teklifini açıyoruz. 23 milyon 933 bin 200 Türk Lirası. 23 milyon 933 bin 200 Türk Lirası. 769 bin TL tutarında teminat yatırılmış. 07.04.2025 geçerlilik tarihi. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler ve geçiş teminat mektubunun referans numarası bilgisi sunulmuş. 5 sıra numaralı teklif sahibi Yağız Grup Konaklama Turizm Temizlik Gıda Danışmanlık Kırtasiye İthalat İhracat Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz.
23 milyon 580 bin Türk Lirası, 23 milyon 580 bin Türk Lirası. 750 bin Türk Lirası teminat tutarı. Geçerlilik tarihi 30.04.2025. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler ve teminatın referans numarası bilgisi sunulmuş. 6 sıra numaralı teklif sahibi Şahap Elçi Şahıs Firması. Teklifini açıyoruz. 22 milyon 180 bin Türk Lirası. 22 milyon 180 bin Türk Lirası. 800 bin Türk Lirası teminat yatırılmış. 07.04.2025 geçerlilik tarihi. Yeterlilik bilgileri tablosunda geçiş teminatın referans numarası bilgisi sunulmuş. 7 numaralı teklif sahibi Munzur Vadi Gıda İnşaat Turizm Nakliye Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. 23 milyon 800 bin Türk Lirası teklifi, 23 milyon 800 bin Türk Lirası. 720 bin TL tutarında nakit olarak teminat yatırılmış. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler ve teminat bilgisi sunulmuş.
8 sıra numaralı teklif sahibi Hak Bilenler Dayanıklı Tüketim Malları ve Nakliye Gıda İthalat İhracat Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. 24 milyon 960 bin Türk Lirası. 24 milyon 960 bin Türk Lirası. 1 milyon TL tutarında teminat yatırılmış 07.04.2025 geçerlilik tarihi.
Uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler, vekaletname bilgileri ve geçici teminat mektubunun referans numarası bilgisi sunulmuş. 19 sıra numaralı teklif sahibi YCL Topdemir İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Teklifini açıyoruz. 28 milyon 880 bin Türk Lirası. 28 milyon 880 bin Türk Lirası. 1 milyon 125 bin TL tutarında teminat yatırılmış 07.04.2025 geçerlilik tarihi.
Uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler sunulmuş. Teminatın referans numarası bilgisi sunulmuş. Kesinleşen ihale kararımız komisyonumuzca evraklar üzerinde yapılan incelemeden sonra EKAP üzerinden tarafınıza bildirilecektir. İhalemize katılım sağlayan firmalara teşekkür eder, iyi günler dileriz.